Mehmetçik, Irak'ın kuzeyindeki terör operasyonlarına devam ediyor. Son olarak Zap bölgesindeki teröristler hava harekatıyla vuruldu. Operasyonda 11 terörist etkisiz hale getirildi.
Mehmetçik Irak'ın kuzeyinde terör yuvalarını havadan vurdu. 11 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Zap'ta kilit kapandı. Bölgede sıkışan teröristler de bir bir etkisiz hale getiriliyor. Mehmetçik bu kapsamda bölgeye hava harekatı düzenledi. Irak'ın kuzeyinde tespit edilen 11 PKK'lı terörist düzenlenen hava harekatı ile etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı harekata ilişkin açıklamayı sosyal medyadan yaptı. Zap'ta kilidin kapatan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz bölgede operasyonları aralıksız devam ediyor denilen açıklamada her nerede olursa olsun terör örgütleriyle mücadelemiz en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar devam edecek ifadelerine yer verildi. Bir operasyon haberi de Suriye'nin kuzeyinden geldi. Bölgede saldırı hazırlığı yaptığı belirlenen 5 PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Böylece bir günde etkisiz hale getirilen terörist sayısı 16'ya yükseldi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terör örgütlerine karşı önleyici ve yok edici tedbirleri almaya devam ediyor. Terörü kaynağından yok etmeye azimliyiz, kararlıyız ifadelerine yer verdi.